Sizin hiç hayallerinizi yıktılar mı? Bilir misiniz karanlıklarda kaybolmayı, bir umudun peşinden koşmayı, tüm zorluklara rağmen ayakta kalmaya çalışmayı bilir misiniz? Peki, sizin yavrularınızı hiç çaldılar mı? Bilir misiniz hayata küsmeyi? Rengarenk çiçekleri bile siyah beyaz görmeyi, göz göre göre uçuruma doğru sürüklenmeyi bilir misiniz? Dostunuz hiç düşman oldu mu size? Bilir misiniz nankörlüğün anlamını? Sırtınızdan vurulmanın acısını? Güvendiğiniz